Merhaba sevgili arkadaşlar. İngilizce 3 bunlar çıkara hepiniz hoş geldiniz. Selin'le Barbara konuşuyor. Selin diyor ki "What do you do in your free time?" Boş zamanlarında ne yaparsın? Şimdi sevgili arkadaşlar, free time boş zaman demekti. Bunu bir kenara not edelim. Bize genel olarak alışkanlıklarımızla ilgili bir soru. I go to the same school with my brother. Erkek kardeşimle aynı okula gidiyorum. Boş zamanlarımızda yaptığımız bir aktivite değil. I usually read books. Genelde kitap okurum. Doğru cevap. I'm a student in France. Ben Fransa'da öğrenciyim. My name is Barbara. Benim adım Barbara. Şimdi sevgili arkadaşlar, soru geniş zaman yapısıyla sorulmuş. Görüyorsunuz do'la sorulmuş. Yani cevaplarda da biz geniş zaman yapısını arıyoruz. Bu nedenle C ve D şıklarını direkt eleriz. Doğrudan fiil olan şıklara yönelmemiz gerekiyor. Do diye sormuş, yapmak diye sormuş. Yapmak fiilini karşılayacak uygun bir fiil arıyoruz. O yüzden doğru cevabımız kitap okurum, B şıkkı. I will blah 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 a party tomorrow. Tomorrow yarın demekti. Bu bir cepte kalsın. Şimdi arkadaşlar, party görünce aklınıza iki şey gelsin. Have a party, throw a party. Party iki şekilde kullanacağız. Have a party, parti vermek. Throw a party for somebody, birisi için bir parti yapmak, bir kutlama yapmak gibi. A şıkkındaki live yaşamak anlamındaydı. B şıkkındaki eat yemek. C şıkkındaki throw a party bir parti yapmak, parti düzenlemek. Doğru cevabımız C şıkkı. D şıkkındaki answer da yanıtlamak. Bu answer'ı genelde telefonla ilgili şeylerde kullanabiliriz arkadaşlar. Answer the phone mesela diyebilir. Dikkat edelim. Ya da answer the question, soruyu yanıtla ya da telefonu yanıtla anlamında kullanabilirler. Dikkat edelim. Clara used to blah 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 with her dolls. Doll bebek demek arkadaşlar. When she was a little kid. Clara diyor bebekleriyle bir şey bir şey yapmaya alışkındı küçük bir çocukken. Şimdi önce used to konusu neydi? Kısacık onu hatırlayalım. Used to geçmişteki alışkanlıklarla ilgili konuşurken kullanılırdı. Geçmişte olup şimdi var olmayan durumları ya da geçmişte çoğunlukla yaptığımız ama artık yapmadığımız veya çok az yaptığımız alışkanlıkları anlatırken kullanıyorduk arkadaşlar. Mesela ben çocukken erkenden yatardım gibi. İşte çocukken her hafta sonu basketbol oynardım gibi. Ya da eskiden gözlük takıyordum ama artık takmıyorum gibi. Bunu bir unutmayalım used to yapısını. Burada da diyor ki o bebekleriyle ne yapardı? A şıkkındaki watch izlemek. B şıkkındaki write yazmak. C şıkkındaki send göndermek ve D şıkkındaki play oynamak. Şimdi with dediğine göre burada bir şeyle anlamı gelecek. Bebekleriyle oynamak, D şıkkı doğru cevap.